yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beş Türkiye'nin en büyük hurda ve ikinci el pazarını geziyoruz.
Abi çay istiyor.
İkinci el kitaplar, muhtelif elektronik eşyalar. Burada bilgisayar ekranları var. Hoparlörler var, amfi var. Evet. Evet. Hurda şarteller. Avizeler ikinci el. Yine tabak, çanak, plastikler. Yani bu hurda pazarında aradığınız iğneden ipliğe her şey var. İkinci el. Şimdi günümüzde kaybolan kasetler, antikacılar bunlardan şu an bol bol topluyor. Muhtelif ev eşyaları. Hayırlı işler kardeşim. Hırdavat, anahtar takımları, metreler. Burada bir balta hoşuma gitti. Ne kadar kardeşim bu?
Abi iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira. Oldukça da ağır.
O da iki yüz elli.
Bu da iki yüz elli lira. Satırlar. Şu balta üç yüz lira. Ağır ha. Vallahi zorlanıyor elim kaldırmakta. Döküm. Şu mavi baltalar.
O da iki yüz elli.
Bu da iki yüz elli. üç yüz liraymış bu da. Yine muhtelif kitaplar var. İşte ben bakmıyorum abla. Güzel. Hele şöyle imzalı bir şey bulunursa yazarından vallahi güzel olur. Bunu da dökmüşler buraya kitapları.
Yine burada bir tane testi var. Güzel de bir şeye benziyor. Antikacıların uğrak mekanı. Burada yine klavyeler var. Laptop soğutucuları var. Bayağı var. Evet. Buradaki çantalar on lira. on lira buradaki çantalar. Evet. on lira. Dayı on lira mı?
on lira, on lira, on lira. on lira abi, on.
on lira çantalar. Evet, muhtelif kulaklıklar. Yine kıyafetlere dökmüşler buraya. Kıyafetler beş lira. Evet, kasetler, C D'ler, plaklar. Adet on lira. Adet on lira. Evet, bakalım neler varmış. Filmler var. Böyle Selami Şahin var. Evet, on lira. Evet, dökme tabaklar. Evet. Tabak, çanak, porselen, çerezlik, kaşıklık. Yani her şey dökme olarak satıyorlar burada. İnanılmaz bir rağbet var pazara. Türkiye'nin çoğu yerinden geliyorlar. Balıkesir, Yalova, Çanakkale, İstanbul, inanılmaz bir rağbet var pazara. Pazar kocaman. Evet, pazarda yine arkadaşlar soğuk su da var. Soğuk kola da var isteyene. Limonata da var. Sular on lira, kolalar otuz beş lira. İki su alalım, iki de kola alalım. Al. Olur, bir tane alayım ya.
Yine burada degobajlar var. Matkaplar, şarjlılar, hiltiler, kırıcılar, degobajlar, muhtelif anahtar takımları, lokma takımları, alyanlar, mengeneler var, işkenceler var, hepsi var. Oldukça fiyatları da makul. Testere var. Evet, burada gümüşlük bir takım var. beş yüz lira diyor abim. Oldukça güzel, şık. Vallahi bayıldım. Evet, Bursa Hurda Pazarı'ndan herkese hayırlı günler.